Oğlu Rüzgar.
Ay çok güzel oldu. Şöyle bir şey, şuradaki çamurlardan ekleyeceğiz. Ondan verelim. Çünkü o makine
İnceltmeye devam edelim.
Gel bakalım anne ne yapıyor? Gel sen de yanına otur.
Ellerini sürekli ıslat.
Gel sen de. Buraya otur gel.
Çamuru sürekli ıslat. Çok yavaş bastır.
Çene ne yapıyor?
Antalya'daki çok şey. Geçen şey geldi.
Gür ailesi, Tüysüz ailesi yaklaşık 5 nesildir çanak çömlek işiyle uğraşıyor. Atölyelerine gelen ziyaretçiler atalarınızdan kalan, dedelerinizden kalan çömlek ve seramikler nerede sorusuna cevap ararken bir müze fikri oluştu. Kaya tabakasında müsaade ettiği için bu alanları açarak, oyarak, yaparak günümüze kazandırdık koleksiyonumuzu. Müzemiz 3 bölümden oluşuyor. Yalnızca müze 1600 metrekare. Müzemizde modern eserler salonu, galeri, mutfak bölümü ve antik eserler salonu olmak üzere 4 salon var. Toplam alanımız 5000 metrekare. İçinde atölyeler, mağazaları barındıran, depoları barındıran, üretim haneler,